İngilizce bilmeden ABD'li Anna ile nasıl evlendi? Antalyalı Mürsel tam bir Amerikan rüyası kahramanına dönüştü. Facebook'ta tanıştığı Amerikalı Anna ile İngilizce bilmeden önce sevgili, ardından karı koca oldu. TLC'de yayınlanan Evliliğe 90 Gün programına katılan çift hem Amerika'da hem de Türkiye'de büyük ün kazandı. Anna ile evlenerek Amerika'da kalan Mürsel Mistanoğlu, burada kurduğu yeni hayatıyla her geçen gün zenginleşiyor. Üstelik yeni bir hedefi var, yeni Acun Ilıcalı olmak. Çift, Facebook'taki global bir arıcılık grubunun üyeleriyken tanışmışlardı. Hem Mürsel hem de Anna arıcılık yapıyordu. Mürsel'in İngilizce bilmemesi bir sorundu. Yine de bu dil problemini aştılar ve çok iyi anlaştılar. Anna'nın 3 kez Mürsel'in yaşadığı Antalya'ya gelmesiyle ilişkileri boyut değiştirdi. Birlikte Antalya'yı, Pamukkale'yi, Efes'i, Göcek'i gezdiler. İlişkileri iyice oturunca TLC'nin Evliliğe 90 Gün programına katılmaya karar verdiler. Çift, programda sergiledikleri performansla büyük bir sempati topladı. Yayınlarda ara ara tartışsalar da aralarındaki samimiyet izleyicinin çok hoşuna gitti. Yarışma kuralları gereği Mürsel, Anna'ya 90 gün içinde evlilik kararı almazlarsa Amerika'dan ayrılmak zorundaydı. Vizesinin bitmesine 2 saat kala bunu başardı. Böylece Antalyalı Mürsel Mistanoğlu, yeni eşi Anna Marie'nin memleketi Nebraska'ya taşınma fırsatını yakaladı. Karşılaştıkları en büyük problem, Anna'nın daha öncesinde evlilik dışı ilişkilerinden 3 çocuk sahibi bir anne olmasıydı. Mürsel bunu sorun etmeyerek Anna'ya evlilik teklifi etti. Ancak anne ve babası evlenmelerine onay vermedi. Bunun üzerine Mürsel önce düğünü iptal edip Türkiye'ye döndü. Ancak daha sonra geri döndü ve Anna ile evlendi. Bu evlilik çifte ortak çocuklarını kazandırdı. Aslında bu da farklı bir yöntemle oldu. Çocuklarını doğurması için Ukraynalı bir taşıyıcı anneyle anlaştılar. Bu yüzden Anna Ukrayna'ya gitti. Gökhan John adını verdikleri oğulları oldu. Zorlu günleri geride bırakırlarken Anna'dan ilişkilerine dair güzel bir Instagram paylaşımı da geldi. Anna, 2 yıl önce bugün Mürsel ilk kez ABD'ye indi, zaman uçup gidiyor, çılgın ve yoğun bir 2 yıl oldu diye yazdı. Anna Marie, Anna Marie Mistanoğlu Campisi adıyla sosyal medyadaki 305 bin takipçisiyle eşi Mürsel'le olan yaşamlarından paylaşımlarda bulunuyor. Mürsel Mistanoğlu, Amerika'da büyük ilgi gören bir insan. Verdiği bir röportajda beni sevmeyen insan yok. Dışarı çıktığımda 15-20 kişi benimle fotoğraf çektirir. New York'a gittiğimde bile aynı ilgiyi gördüm. Bana Amerika'da en çok tanınan 4. Türk sensin diyorlar açıklamasını yaptı. Sıralamayı da 1 Tayyip Erdoğan, 2 Nusret, 3 Doktor Mehmet Öz olarak verdi. Mürsel, Amerika'da sadece ilgi de görmüyor. Para kazanmayı iyi biliyor. Bu sayede hayat standartlarını da sürekli yükseltiyor. İlk başta durumumuz çok iyi değildi. Beraber çalışarak daha iyi bir hale geldik. Hatta ev değiştirdik. Hayatımız bambaşka oldu. Böyle bir hayatım olacağı aklımdan hiç geçmiyordu.
İlk başlarda 800 dolarlık bir kira karşılığında oturan çiftin şimdi bir çiftlik evi ve 3 arabası var. Yakında bir bal dükkanı açacağız diyen Mürsel, bir yandan da mobilyacılık yapıyor. Atölyesinde kendi tasarladığı makineleri kullanıyor. Mürsel'in durmaya niyeti yok. Kendisi gibi Amerika'da yaşayan ve tır şoförlüğü yapan Anıl Güner'in YouTube kanalında röportaj verdiğinde yeni projesinden bahsetti. Elon adlı yarışmaya katılmak için anlaşma aşamasında olduğunu anlattı. Elon, yarışmacıların Alaska'da tek başlarına çok az eşyayla kendi yiyeceklerini bularak hayatta kalma çabasını ekrana getiriyor. Rekor 80 gün kalan bir yarışmacıda. Yarışmaya katılmak için 100 bin dolar isteyen Mürsel, yapımcılardan bu yarışmanın Türkiye ayağını düzenleme sözü aldığını da söyledi. Sadece Türkiye'de değil, Rusya'dan Orta Doğu'ya ve Türkiye Cumhuriyetleri içine alan bir anlaşmanın içinde olduğunu anlattı. Dediği gibi olursa Türkiye ikinci Acun Ilıcalı'sını bulmuş olacak. Ancak bir sorun var, o da Mürsel'in Acun'la kavgalı olması. Mürsel, 1990'ların sonunda bir gün Acun Ilıcalı'yla tartıştığını da anlattı. Kim bilir, belki de bu tartışma onu daha çok kamçılar ve Acun'a gerçekten dişli bir rakip çıkar.